Arkadaşlar merhaba. Ee, matdoktoru farkıyla çemberde uzunluk konusunu işleyeceğiz. Ondan önce pi haftasında özel olan e, pi konusunu biraz kısaca işleyelim. Sonra çemberde uzunluğuna devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar pi nedir? Biraz e, pi konusu da hakkında biraz arkadaşlarımız geliştirdik mevzuyu. Pi'den ne çıkartabiliriz diye düşündük. E, zihin haritası yaptık. Arkadaşlarımız dediler ki hocam pi rinç olur, pi love olur, pide olur, pizza olur, psikopat olur, Pikachu olur, Picasso, Pisagor, pil, pislik, pire. Yani pi'den her şey çıkar. Hakikaten pi dediğimiz sayı öyle bir sayı ki içinde her şey var. O pi sonsuza kadar giden pi sayısı içerisinde doğum tarihiniz, yaşınız, ölüm tarihiniz, T C kimlik numaranız, e, il plaka kodunuz, aklınıza gelen ne varsa uğurlu sayılarınız, öğrenci numaranız, her şey o sayının içinde. Bu pi nasıl bir sayı? Gerçi pi nereden çıkmış? E, pi dediğimiz adam e, bir zatın birisi sahil kenarına gitmiş, almış eline ipi, bu da bizim ipimiz. <laughs> Almış eline ipi, e, ipten şöyle bir çember oluşturmuş. Birazcık amatörce bir çember yapacağız şu an. E, bir çember oluşturmuş. Bu çemberi sonra almış şöyle metreyle uzunluğunu ölçmüş. Daha sonra bir de e, çemberin yayından yayından uzaklığını çap diyoruz değil mi? Bu çap uzunluğunu da almış aletten bir kez daha ölçmüş. Sonra çemberin çevresini çapına bölünce bakmış ki üç virgül on dört nokta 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 şeklinde sonsuza kadar devam eden bir sayı karşımıza çıkıyor. Ve bu sayı öyle bir sayı ki çember büyük de olsa, ufak da olsa, minicik de olsa çemberin çevresini çapına böldüğümüzde her zaman bu sabit sayı çıkıyor. Adam gitmiş bu sayıya pi ismini vermiş. Tamam gençlik. O zaman pi nedir gençler? Pi çemberin çevresinin çemberin çapına bölümüdür değil mi? Süper. Çemberin çevresinin çemberin çapına bölümüne pi diyoruz. Pekala. Madem böyle o zaman söyleyin gençler. Çemberin çevresi nasıl bulunur? Böyle çapı karşı yaparsak Nasıl geçer?
Çarpı.
Çarpı diye geçer değil mi? Çok güzel. O zaman e, çemberin çevresi pi çarpı çap değil mi? Çap nedir?
R. Büyük R.
Çap bize gösteriyor, süpersiniz. Çap büyük R'dir. Çemberin çevresi pi çarpı R. Bu size ne hatırlatalım? Pi R değil mi? Pi R. Çemberin çevresi pi R'ye eşit. Aklınızda kalsın. Çemberin çevresi pi R. Ama tabii nasıl pi R? Büyük pi R değil mi? Zaten şu pi de biraz pireye benziyor fark ederseniz. Ayakları var değil mi? Pireye benziyor. Şimdi gençlik bir de önceki dersimizde öğrenmiştiniz ki e, çap yarı çapın kaç katıydı?
İki. İki.
Süper. Yarı çaplar R, R bize neyi oluşturuyordu? Çemberin çapını, yani büyük R oluşturuyordu. O zaman ben şu büyük R yerine küçük R'yi kullanmak istesem çemberin çevresi iki pi R mi yapar?
Evet.
Tamam. Gençler aklımızda kalması için çemberin çevresi ya büyük pire değil mi? Ya da iki tane küçük piremizi ne yapıyor bizim? Çemberin çevresini oluşturuyor. Bunlar pireymiş değil mi? İki pire çemberin çevresini oluşturuyor. Aklımızda kalsın.